Hocam bugünkü ekonomiyi nasıl görüyorsunuz?
Müthiş. Müthiş. Çok memnunuz.
Ben emekliyim hocam, geçinemiyorum. Nasıl olacak? Niye durdunuz?
Durdum çünkü apıştım kaldım bu sözleriniz karşısında. Ne yapacağımı bilemedim, şoka girdim. Hatta bir laf ettiniz, ben bittim yani, sahnede kala kaldım. Lütfen toplantıdan sonra böyle anlatın. Ben de bir süredir emekliyim. Ben 61 yaşındayım. Bir süredir emekliyim. Öyle seviniyoruz. İkramiye oluyor. Yani telefonuma şey geliyor, 1000 lira yattı filan diye bayılıyoruz. Bir de ben en düşükten emekliyim.
Maşallah süper yani bizim emeklilerimiz nasıl geçinebiliyorlar anlayamıyorum yani. Nasıl geçinebiliyoruz anlayamıyorum. Bu konuda yani var mı fikriniz? Bir değinebilir misiniz bilmiyorum. Değinebilir misiniz? Türkiye'deki emeklilere değinebilir misiniz?
Ya o kadar yani beni tehdit ediyorsun ki değinebilir misin, değinebilir misin diye. Ben burada baskı altındayım. Tabii ki değineceğim. Canımın içi sen iste, ben her şeye değinirim. O değil. Ben bu geceye bayıldım. Ben Kuşadası'na gitmeyeceğim, yanınıza geleceğim. İşte önce emekli maaşından başlayarak küfretmeye başlarız. Atanamayan öğretmenleri de çözersek bir de astsubaylara geçeceğiz. Astsubayların, evet, astsubayların haklarına geçersek ne kaldı? Merkez Bankası var, ondan biraz bahsederiz. Önümüzdeki dakikalar. Buyurun.